Benim param yok kardeşim dedim ya. Versin benim paramı ya. Pazartesi ne değişecek dedim ya, ne değişecek? Her boş boş konuşuyor, ben çıkıyorum dedim. Arkadaşlar da kalmak istiyorsa kalsın. Çıkıyorum zaten bazı gelmedi. Yani dedim konuşmaya gerek yok Orhan Bey. Nurettin Bey'e söyleyin dedim yani. Benim yarın kira günüm, kim verecek bana parayı? Niye diyor geldim buraya o zaman, niye çalışmaya gitmedim diyor. Bu sizi ilgilendirmez dedim. Beni siz çağırıyorsunuz buraya. Pazartesi de dedim gelmiyorum. Gelmiyorum, ben açım dedim. Tek başıma ev geçindiriyorum dedim. Benim paramı versin.
iki bin on iki yılından beri Corazon şirketinde çalışıyorum. Bizim sıkıntımız iki senedir aylıklarımızı alamamamız. Geç alamam, geç alıyoruz. yirmi gün, yirmi beş gün gecikmeli olarak. Bize şu anda bir teklif sundular. Dediler ki işsizliğinizden sizi yararlandıracağız. E, ma-, tazminatlarınız da iki bin yirmi üç yılına kadar uzatılacağını söylediler. E, o süreçte de işte gününü o, o zaman belirleyeceğiz. E, bizim şu anda içeride iki tane aylığımız var. Aralık ve Ocak maaşımız var, alamadık. E, bunun için de Nisan ve Mayıs ayına atmaların, atacak, attıklarını söylediler. E, biz de bunu kabul etmedik. İşte bizim yapacağımız şey bu. Bizim işte, e, durumumuz bu, paramız yok gibisinden laflar ettiler. Biz de kabul etmedik. E, sizin sıkıntınız, biz aylığımızı istiyoruz dedik. Tamam, dediğiniz teklifi kabul ediyoruz ama aylığımızı istiyoruz dedik. Aylıklarınız yok, şu an para veremiyoruz dediler. Öyle deyince, e, biz de, e, kabul etmediğimizden dolayı tek taraflı feshediyoruz dediler. E, tek taraflı bize çıkış sağladılar. E, ben haklarımı istiyorum, başka bir şey istemiyorum. E, aylığımı istiyorum, tazminatımı istiyorum. E, bunun için gereken ne yapılması gerekiyorsa bunu yapma yolundayız. E, ileriye kadar, nereye kadar giderse gittiği yere kadar devam edeceğiz.
Corazon Ambalaj'da iki bin on yedi Nisan on ikiden beri çalışmaktayım. Belirli bir seneden sonra burada usta amirliğine yükseldim. Ee, belirli iki senesi, iki senenin üstünde maaşlarımız geç yatmaya başladı. Herhangi bir talepler olmadı. Fabrika e, şu an durduruldu zaten ondan dolayı. İki aydır maaşlarımızı alamıyoruz ve şu an bizim iş hakkımızı, iş emrimizi feshettiler. Herhangi bir imza, tutanak vesaire evrak üzerinde herhangi bir şey yapılmadı. Yani köpek gibi kapının önüne atıldık şu an. Patronumuzla anlaşma yapalım dedik, yanaşmadı ve içeride alacağımız Aralık ayı maaşıyla Ocak ayı maaşlarımız bize şöyle bir taleple sunuldu. Size Nisan, Mayıs gibi verecek e, paralarınız. Biz bunu kabul etmedik ve tazminat haklarımızı istedik ve bunlar için de biz bugün sene yirmi iki, iki bin yirmi ikideyiz. Bunun için iki bin yirmi üçün başında size ödemeye başlayacağız.
E, Vessalem bundan e, daha önceki çıkan arkadaşlarımız e, hiçbir şekilde tazminatlarını alamadılar. Daha önce bu fabrika, bu patron Nurettin Saraç üzerinden bataklıkta olmuş ve çoğu insanın hakkına girilmiş. Herhangi bir tazminat hakkı verilmemiş. Çoğu insanların maaşları içeride kalmış. Bütün insanlar mağdur olmuş. Hala mağdur etmeye devam ediyor. Kimse de buna bir ses çıkarmıyor. Biz de bunu e, sesimizi duyurmak istiyoruz bu konuyla alakalı. Artık e, bunu kime e, iletilecekse, kimle görüşülecekse buna bir şekilde müdahale edilmesi gerekiyor. Onca insan bu kış günü kapıya koydular. Yapılması gereken yapılsın bir an önce.